Merhaba arkadaşlar. Bugün S C P üç bin sekiz oynuyoruz.
Kutusu görüyoruz. Müzik kutusuyla alakalı ne biliyoruz?
Gece ondayız.
Bu adındaki
Yere düştük.
hem de korkunç canlıyı biliyoruz.
Canavarlar oluyormuş galiba burada.
Görmedik. Daha çok Gel oyunu Poppy Playtime oyununda gördük.
Şu an gidemiyoruz.
Gelelim bu çocuklara.
Ne oluyor?
Bu dört çocuk bir denekti.
Şu an karanlık oluyor.
Sonuçta Mommy Long da deneylerin ürünüydü fakat eğitim gördü ve bu
Arkadaşlar gidemiyoruz ya.
Ve aynı şekilde başka bir kızı da görüyoruz.
Zıplayınca olmuyor.
Kişiyi göreceğiz ya da gölgeler içerisinde
Sadece dönelim ya. Bir şey olmaz zaten.
göreceğiz. Hepsi zamanında bir denekti ve onların fotoğrafları bunlar. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bütün bilgiler işinize yaradıysa
Tamam arkadaşlar. Böyle olsun, bir şey olmaz. Canavarlar hem bizi yakalayamaz, göremez. Falan filan. Yani kızmadınız değil mi? Özür dilerim arkadaşlar da. Şey böyle oluyormuş. Yani canım canım yüzde yüz. Enerjim altmış üç. Sağlığım da doksan sekiz. Ben yürüyorum. Ama görünmüyor ya. Enerjim gidiyor. Açlığım da doksan yediye indi. Ya bir şey olmaz. Sonraki gecede zaten ayağa falan kalkarız. Ben bir girip çıkıyorum. Girip çıkacağım vallahi. Heh. Şimdi çıkmama gerek olmadı. Şimdi zaten oldu. Gerek yok ya. Video bitince hmm, kapatıp açarım. Oyun güzelse yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.